Herkese merhaba arkadaşlar. Albay YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sezon 18'de gelmesini beklediğimiz sezon ödülleri ve RP ödüllerini göreceğiz. Ben gerekli açıklamaları videoda yapacağım. Şimdi videoya geçelim.
So in love with you.
Bu araba deseni RP'de açılan sandıklarla verileceğini düşünüyorum. Bunlar sezon ödülleri. Yani rank kasarak alacağımız ödüller. Bu as paraşütümüz. Güzel bir DP deseni de veriyor bize. Onu az sonra gösterecek bize arkadaşlar. Bu da kıyafeti gösteriyor. Kıyafet yani sezon ödülleri. Sezon ödüllerinden pubgmobile böyle çok da güzel şeyler vermiyor maalesef. Para yatırmanızı istiyor. Royal Pass almanızı istiyor. Kıyafette sarı ve mor biraz daha ağırlık böyle parlamış. Böyle görüyoruz o yani.
I'm so in love.
DP desenimiz mor desenli. Bence gayet güzel bir desen. Yani DP'nizde desen yoksa çok güzel bir desen. Eğer bu zamana kadar zaten gelmiş DP'ler, bir yükseltilebilir DP var. Bir de siyah bir DP var. Bunu ben kullanmayı tercih ederim. İnsanların kişisel görüşü. Şimdi bu arabayı dediğimiz gibi RP sandıklarından açmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Küçük bir orada tuş, bir abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi bu arabalar RP yüzledikten sonra orada biriktirdiğimiz RP'lerle alınan sandıklardan çıkma ihtimali bence daha yüksek gibi geliyor bana. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Sizin fikirleriniz nelerdir? Yorumlara iletin.
I'm so in love with you.
Böyle bir araba desenimiz daha var. Bunların dediğim gibi nereden geleceğini tam bilmiyoruz ama tahmin yürütüyoruz şu anda.
Böyle motor desenleri sandıklardan geleceğini ben düşünüyorum. Ve burada 3 tane motor desenimiz var. O motor desenlerini dediğim gibi UC ile açılan, büyük ihtimalle UC ile açılan sandıklarla geleceğini ben düşünüyorum. Ama belki RP ödüllerine bir tanesini koyabilirler. Ya oradaki araçlardan bir tanesini koyarlar ya da buradan bir tane motor koyarlar diye düşünüyorum. Bu motorumuz güzel motor aslında. Kenarlarında böyle altın şeritleri olması güzeldi. Bu motor çok hoşuma gitmedi. Bilmiyorum. Motor desen olmayan için güzel bir desen olabilir. Siz burayı izlerken ben size bir bilgi daha vereyim. Her sezon geldiği gibi yeni bir etkinlik daha gelecek. Burada uzay istasyonu gibi bir alan gelecek. Burada lootlar olacak ve yakın çatışmalar güzel bir şekilde devam edecek. Şimdi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sezon ödüllerine geçtik. Sezon ödüllerinde parlak motifler işlenmiş. Mor renkli. Bunlar illaki RP ödüllerinde parlak olanlar, bir de direkt veren kıyafet olabilir. Ondan sonra bu kırmızı kıyafet benim hoşuma giden, en çok hoşuma giden kıyafet bu. RP'de 100 olarak verebilir ama RP kıyafetlerine biraz basit kaçabilecek kıyafet. Böyle kıyafetler var. Şimdi izleyelim. Yani bu kıyafeti ben sevmedim açıkçası. Yani hoş değil. Hani kullanmam. Böyle kıyafetleri seven arkadaşlarımız vardır illaki, böyle kullananlar. Ama bilmiyorum, biraz geniş diye ben kullanmayabilirim bunu. Bu kıyafet güzel. Bu kıyafet güzel olabilir. Evet. Böyle kıyafetler de gösterildi. Bunlar RP'de olabilecek kıyafetler arasında girebilir yani. Bunlar da güzel kıyafetler. Şimdi onları izleyelim. Gerektiği zaman yorumunu ben yapacağım zaten. Buna benzer bir tane kıyafet vardı. Hatırlıyorum.
Ya bu kıyafetler bana hep 13. sezonu andırdı yani. Omuz genişliğine önem vuran. 13. sezon beğenilmeyen bir sezondu. Yani kıyafetler hep böyleydi. Bu sezonda güzel gelebilecek kıyafetler var. Yani bu kıyafet de güzelmiş. Bunlar normal sandıklarda gelebilecek kıyafetler olabilir. Diyelim klasik sandık, premium sandık. Bu sandıklarda gelebilecekler olabilir diye düşünüyorum. Yani tam bir fikir elde edemediğim için. Yani bu kıyafet biraz komik durmuş. Ama yani çok büyük gösteriyor karakteri, onun yüzünden hoş durmuyor olabilir. Yani bilmiyorum bunu PUBG Mobile hele hele bunları getirir mi diye bilmiyorum. Göreceğiz. Yani 18. sezon geldiğinde onunla alakalı bir video daha çekeriz. Hangi ödülleri vereceğini görürüz. Bunun paraşütü vardı. Bunlar çok sıradan. Bence klasik sandığa eklenebilir diye düşünüyorum. Bak bu güzel. Bu da güzelmiş. Ama şu ana kadar benim böyle çok sevdiğim, aa bu çok güzelmiş dediğim bir kıyafet yok yani. Şu en başta gösterdiği kıyafet bunlarla aynı segmentteydi bence. Arkadaşlar bunların asıl şeylerini sezon 18 geldiğinde net olarak görebileceğiz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bize destek olmak için arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.